Selam olsun herkese. Merhabalar, tekrar yeni videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, son zamanlarda çok moda olan mozaik işini bir de ben böyle bir kendi kafamda bir tasarlayıp Tunus'ta uygulayıp sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir model ortaya çıktı ve bunu da sizinle Allah izin verirse paylaşacağım. Şöyle bakın, örnek uzadıkça yan yan giden böyle bir modelimiz var elimizde. Bunun nasıl yapıldığını hemen çok uzatmadan paylaşmak istiyorum. Ee, iki sıra burada gittim. İstediğiniz e, kadar sıra gidebilirsiniz. Patik ipiyle yaptım. yirmi iki zincirle başladım. üç numaralı tığla yaptım. E, ne yapmak istiyorsanız ona göre zincirinizi çekebilirsiniz. Tunus tekniği başlaması diğer videolarda vardı zaten. Hemen ben üç sıra ördüm burada. Burada iki sıra örmüştüm. Burada hemen ne yapıyorum? Şu iki tanemi çıkarıyorum. Çünkü renkli ipimi alacağım. Evet, ipimi aldım. Siyahla göstermek istiyorum. Renkli ipimi aldım. Kalan iki ilmeği çek, e, siyah ipimle çıktım. Devam ediyorum siyah iple. Şunu da arkadan alalım, sökülmesin. iki ve üç tane ördüm. iki ve üç tane ördükten sonra tam üç tane şöyle. Burada üzerine ip almadan yanındaki ilmeği almıyorum. Altındaki ilmeği şöyle normal bir şekilde ördüm. bir, yine yanındaki değil altındaki iki, yine alttaki üç ve yine alttaki dört tane ördüm. Bu dört taneyi üzerine ip aldım tığımın, bir kere de çıktım ve bir zincirle sabitledim. Şimdi burada birinci ilmeği almıyorum. Burada oluşan dört tane almıştık ya arkadaşlar. Birinciyi örmüyoruz. Üç taneyi tunus tekniğiyle bir siyahı geri topluyoruz. Dört tane tekrar burada ilmeğimiz oldu. Üç taneyi topladık. İki tane normal tunus tekniğiyle ördükten sonra yanındaki ilmeğin altındakine aldım ve aynı şekilde dört tane aldım. Buradaki bu örmüş olduğum şu alttaki zemini oluşturuyoruz. dört tane aldım. Bir kere de dördünü çıktım. Bir zincirle sabitledim. En baştakini değil, siyah en baştaki ilmeği değil, diğer kalan üç tanemizi tunus tekniğiyle alıyoruz. bir, iki, üç. Bir tane de tığımızın üzerinde vardı. dört oldu. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sıra böyle gidiyor. Bu sırayı böyle sona kadar örelim. Bu şekilde sona kadar geldik. Sondaki ilmeğimi de hemen aldım.
Burada bir, iki, üç tane normal ilmeğimiz oluştu. Önce bir, sonra iki, iki normal bir şekilde her zaman yaptığımız gibi örüyoruz. Önce bir ilmek çıktım. Sonra iki, iki çıkıyorum. Ee, buradaki ilmek almalarda dört tane aldığımız o ilmekleri biraz elimizi gevşek tutarak alalım arkadaşlar. Yoksa e, şöyle büzme yapıyor. Ben hani e, diğer arkadaşlar da ben de olmak üzere hani diyoruz bunu tasarladık, bunu yaptık. İşte aklımızdan inanın ki böyle e, yani bu bir kere de çıkmıyor. En azından ben itiraf ediyorum. Yani söküyoruz, yapıyoruz. Çünkü kafamızda bir şey tasarlıyoruz ve onun aynısının olmasını istiyoruz. Burada beyaz ipimize geçiyoruz. Ya böyle iki tane ilmek bırakıp beyazla çıkın ya da diğer ilmeğin birinden hemen şu sona gelince beyazı alabilirsiniz. Beyazımızla devam ediyoruz. Burada bıraktığımız şu siyahların hepsini geri topluyoruz. İlmeklerimizi bu şekilde yakından şöyle biraz gösterelim. Burada oluşan ilmeklerimizi başa kadar topluyoruz. Bir tane çıktım. Bilmeyen arkadaşlar için. Sonra iki iki çıkarak başa kadar geliyoruz. İki sıra yapacağız arkadaşlar. Geleceğiz. Geri döneceğiz, öreceğiz. Bir daha iki iki çıkarak örüp buraya kadar geleceğiz. Yani iki sıra beyazımız olacak. Evet arkadaşlar, iki sıra ördüm. <clears throat> Pardon, iki sıra ördüm. İki sıra ördükten sonra siyahıma geçiyorum. Siyahımı aldım. İki tane normal tığımın üzerinde siyah ilmeğim var. Üzerine ip atmadan bir, iki ve üçüncü siyahımı alıyorum. Siyahı alıyorum bakın. Bir aldım. Yanındaki siyahı da alıyorum. Bunu bir kere de çıkacağım. Çıktım. Bir tane zincir çektim. Bıraktım. Burada oluşan iki tane ilmeğin birini bırakıyorum. Diğerini alıyorum.
Tekrar tığımda iki tane ilmek oluştu. Devam ediyorum. bir, iki normal ördüm. Tığımın üzerine ip atmadan yanındakinin şöyle alta doğru iniyorum. Siyah ilmeğimi alıyorum. bir, iki, tekrar dört tane alacağız. üç ve dört. Bir kere de çıkıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Birinci oluşan siyah ilmeğimi değil, üç taneyi alıyorum. iki, yani e, tığımın üzerinde iki ilmek oldu bakın. üç ve dördü aldım. Örgüme devam ediyorum. bir, iki. Yanındaki ilmeğin siyahını aldım. bir, dört tane alacağız. iki, üç, dört. Tekrar, pardon, ben burada da çıkmamışım. Ay inanmıyorum ya, çok pardon. Ben hiçbirinde çıkmamışım. Unuttum, çok özür dilerim. Devam ediyoruz burada. Ben niye böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Evet, o kadar dalmışım ki videoya gidiyorum. <laughs> Ay çok pardon, çok özür dilerim. Şimdi bunu bir kere de çıkıyoruz. Evet. <laughs> İki tane örüyorum. Ay Allah. Ya Rabbi. Aslında besmele de çekiyorum ama niye böyle oluyor bilmiyorum. Ee, evet, e, affınıza sunuyorum tekrar. Her videomda gerçekten bir özür diliyorum sizden. Her video, bir videomda da bir affınıza sığınıyorum gerçekten. Çünkü sürekli unutuyorum, gidiyorum, sonradan fark ediyorum. Evet, devam ediyoruz. Bir kere de çıktık. Tekrar şunu şöyle. Aslında burayı e, kesebilirim de ama kesmeyeceğim. E, hiçbir videomu kesmiyorum zaten. Çektiğim gibi yayınlıyorum. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? İki tane ördükten sonra siyahtan iki tane aldık. Bir kere de çıktık. Bir taneyi ördük. İki tane ördük. Alttaki siyahımızı alıyoruz. Dört tane alacağız. Bir, iki, üç, dört. Bir kere de çıktık. Bir zincir. Birini almıyorum, diğer üçünü alıyorum. Acaba onları almış mıydım? Onları da unuttum arkadaşlar. Onu da unuttum. Yani alıp almadığımı da unuttum. Ördüm, söktüm ama en azından bu sırayı yeniden gözden geçirmiş olduk. İki tane ördüm. <clears throat> Aynı şekilde beyazın altından şu ilmeği almıyoruz. Altındaki siyahı aldık. bir, iki, üç ve dört. Bir kere de dört ilmeği çıktım. Bir zincirle sabitledim. Birinci değil, diğer üç taneyi bir örüyorum. iki. Çok kolay bir örnek aslında. Benim detaylı anlatmam, hani bilmeyen arkadaşların izlediği zaman açık, bir net bir şekilde olması için tekrar buradan iki tane öreceğim. Siyahı şöyle alttan siyahımı alıyorum. İki tanemi ördüm. Bir kere de çıktım iki tane ördüğüm ilmeğin bir taneyi bırakıp diğerini alıyorum. Bu şekilde. Burada kalan iki ilmeğimi de normal bir şekilde örüyorum. Evet, önce bir sonra iki iki çıkıyorum. Başa kadar gelelim. Başa kadar e, ördük. Beyaz ipimi alıyorum. Son iki ilmeği de beyaz ipimle çıkacağım. Çünkü beyaza geçtik tekrar. Ve aşağıda yaptığımız gibi ilmeklerimizi topluyoruz. Bu şekilde toplayalım. İki tane beyaz örelim, gelelim. İki sıra beyaz öreceğiz arkadaşlar. Evet, iki sıra beyaz ördüm. İki sıra beyazdan sonra siyah ipimi alıyorum. Şöyle ben en iyisi parmağımla dolayarak yapayım. Siyah ipimle buradan üç tane, bir saniye, siyah ipimi şöyle ilmekten geçirdikten sonra bir, iki ve üç tane ilmek tığımızın üstünde olacak. Ondan sonra örmeye başlıyoruz. bir, iki yanındaki ilmeği alacağız da böyle arkadaşlar. Onun alttaki siyahı alıyoruz. bir, iki, üç siyahları alıyoruz. Dördüncü siyahımızı aldık. Bu şekilde bir kere de çıktım, bir zincir çektim. Bir taneyi bırakıyoruz. Aşağıda yapmış olduğumuz gibi üç tane ilmeği geri tığımıza alıyoruz. İki tane normal tunus tekniğiyle ördükten sonra aynı işlemi aşağıda yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Biraz elinizi gevşek tutun arkadaşlar. Bir zincirle sabitledik. Aynı işlemi yapıyoruz. Birinciyi bırakıp ikinciyi ve üçüncüyü aldık. İlmekleri topladık. Tekrar bir ve iki tane örüp aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Burada da o işlemi yani topladık, hemen dördünü birden çıktık. Birini bıraktık. Üç tanemizi alıyoruz. Bu şekilde ve kalan üç tanemizi normal tunus tekniğiyle ördük. Önce bir, sonra iki iki başa kadar örüyoruz. Bu şekilde başa kadar örelim. Başa kadar geldim. Burada tekrar ne yapıyorum? Beyaz ipimi alıyorum arkadaşlar. Siyahla şimdilik işimiz bitti ve yine aynı şekilde ilmeklerimizi, siyahları beyazla topluyoruz. Ve yine iki sıra öreceğiz. İki sıra beyaz öreceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra daha beyaz ördükten sonra burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Tekrar iki sıra beyaz ve burada yaptığımız işlem. Böylece modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.